Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ahmet Aydeniz. Beni tanımayanlar için Almanya'da Bremen Üniversitesi'nde İnformatik bölümünde ikinci sömestr öğrencisiyim. Almanya üniversite başvuru sürecinde açtığım YouTube kanalıyla birlikte birçok öğrenciye yardımcı oldum. Ve bu alanda şu anda gerek profesyonel olarak gerek görüntülü olarak birebir danışmanlık sağlıyorum. Bu videoda ise 2024 YKS sonuçlarının açıklanmasının ardından sizlere bir tercih rehberi niteliğinde bir video yapmak istedim. Evet, öncelikle Almanya'da nasıl üniversite okunur, Türkiye'de ne yapılması gerekiyor? Kısaca bundan bahsetmek istiyorum. Almanya'da üniversite okuyabilmek için Türkiye'de ÖSYM puanımızla birlikte bir üniversiteye, bir fakülteye yerleşmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu fakültenin 4 yıllık olması gerekiyor. 4 yıllık fakülteye yerleştikten sonra Almanya'daki üniversitelerden herhangi bir dil bilgisi olmadan şartlı kabul alabiliyoruz. Peki bu şartlı kabul nedir? Siz Almanya'da öncelikle bir ön kabul alıyorsunuz. Şunu söylüyorsunuz Almanya'daki üniversiteye: kazandığım bölümü Almanya'da okumak istiyorum ve önce bir dil eğitimi alıp daha sonra Almanya'da Almanca dilinde eğitimi tamamlayacağım. Almanya'da Almanca dilinde eğitim alabilmek için C1 seviyesinde Almanca bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. C1 seviyesindeki eğitiminizden sonra Almanya'da istediğiniz üniversitede okumaya başlıyorsunuz. Burada akılda bazı soru işaretleri kalıyor. Ben Türkiye'de hangi bölümü tercih edip Almanya'da hangi bölümü okuyabilirim? Bu videonun konusu biraz da bu olacak. Bununla ilgili keskin bir ayrım olmamakla birlikte teknik bölümlerden birini Türkiye'de tercih ederseniz Almanya'da yine teknik bölümlerden birinde okuyabilirsiniz. Örneğin mühendislik alanında Türkiye'den herhangi bir bölüm tercih ederseniz yine Almanya'da da mühendislik alanında okuyabilirsiniz. Bu gayet mümkün. Veya eşit ağırlıkta bir bölüm tercih ettiniz. Örneğin psikoloji bölümü, Almanya'da sosyoloji bölümünden kabul alabilirsiniz. Veya fen bilimleri alanında bir bölüm tercih ettiniz. Fizik, kimya, biyoloji alanında Almanya'da da yine onunla benzer bölümlerden kabuller alabilirsiniz. Kısaca burada neye bakılıyor derseniz burada ortak dersler var mı yok mu? Türkiye'deki derslerle Almanya'daki bölümün derslerinin ortak dersler içerip içermediğine bakılıyor. Ve dediğim gibi burada üniversiteden üniversiteye, bölümden bölüme değişmekle birlikte keskin bir ayrım bulunmamakta. Sadece bölümlerin benzer olması yeterli. Şimdi kısaca size bazı bölüm benzerliklerinden bahsetmek istiyorum. En çok sorulan sorulardan birisi de ben Türkiye'de eşit ağırlık tercih edip Almanya'da sayısal bir bölüm okuyabilir miyim? Örneğin Türkiye'de yönetim bilişim sistemleri kazanırken Almanya'da bununla birlikte informatik yani bilgisayar mühendisliği okuyabilirsiniz arkadaşlar. Ve aynı şekilde yönetim bilişim sistemleri ve iktisat kazanıldı. Almanya'da endüstri mühendisliği okuyabilirsiniz. Yine Türkiye'de tarım makineleri, biyoteknoloji, matematik bölümlerine yerleşirseniz Almanya'da mühendislik bölümlerinden kabul alabilirsiniz. Diyelim ki dilden sınava girdiniz. Almanya'da sosyal alanlardan, sosyal bölümlerden de yine kabul alabilirsiniz. Örneğin sosyoloji, tarih, coğrafya gibi bölümlerden yine kabul alabiliyorsunuz. Çoğu arkadaş Almanya'da nasıl tıp fakültesi okurum diye de sormakta. Bunun cevabı ise Türkiye'de tıp fakültesi, diş hekimliği fakültesi, Eczacılık Fakültesi. Türkiye'de bu bölümlerden herhangi birine yerleşmeniz takdirde Almanya'ya yine şartlı kabul ile birlikte gelip daha sonra burada TestAS sınavına girerek, ki bu TestAS sınavı yılda 12 kez yapılmakta. Bu TestAS sınavıyla birlikte Almanya'daki tıp fakültesinden kabul alınıp burada okunabiliyor arkadaşlar. Bunun herhangi bir ücreti yok. Yılda 12 kez yapılmakta ve örneğin bu sınavda çok da başarılı olamadınız. Almanya'dan gidiyor musunuz? Böyle bir şey yok. Bu sınavda başarılı olamamanız takdirinde de Almanya'da yine sağlık bölümünde, sağlık teknolojileri alanında, mühendislik gibi bölümlerde puan şartsız bölümlere başvurup bu bölümlerde okuyabilirsiniz. Sınav hakkında daha detaylı bilgilendirme için ekstra bir video yapacağım. Bu videonun gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Türkiye'de yine sosyal bilimler alanından bir fakülte veya hukuk fakültesi tercih edilerek Almanya'da psikoloji eğitimi alınabilir. Psikoloji eğitimi genelde NCC olan bölümlerdir ve gerçekten kaliteli eğitim veren üniversitelerde kaliteli bölümlerden birisidir. Ve bu bölümlerde genelde bir puan kısıtlaması olduğu için direkt şartlı kabul alınmamakla birlikte ona benzer bir bölümden yine şartlı kabul alınarak daha sonra C1 sertifikası aldıktan sonra bu bölümlerden de yine kabul alınıp okunabilir. Ama burada şöyle de bir durum var. Eğer YKS puanınız 430 puan gibi hani ve onun üzerinde ise buna da gerek kalmayabilir. Direkt bölümden kabul alıp üniversitelere yerleşebilirsiniz. O yüzden bu konuda da keskin bir ayrım bulunmamakla birlikte psikoloji okumak istiyorsanız Almanya'da sosyal bir alan yine Türkiye'de tercih edip Almanya'da bu bölümde okuyabilirsiniz arkadaşlar. Ve eşit ağırlık alanında hukuk okumak isteyen arkadaşlar için ise Almanya'da yine hukuk eğitimlerinde de herhangi bir puan şartı aranmamakla birlikte Türkiye'de hukuk fakültesi tercih ederseniz Almanya'da da yine hukuk eğitimi alabilirsiniz. Burada herhangi bir sıkıntı veya sınır bulunmamakta arkadaşlar. Almanya'da üniversite okumak için YKS sınavından başka bir sınava da girmenize gerek yok arkadaşlar. Ve herhangi bir dil bilmenize de gerek yok. Sıfır dille birlikte Almanya'dan bir ön kabul alıp, ki buna şartlı kabul diyoruz. Daha sonra sizin bölümünüze benzer bir bölümde okuyabilirsiniz. Bunda herhangi bir sınır bulunmamakta. Üniversiteden mezun olmuş kişiler ve ön lisans öğrencileri için durum biraz daha farklılaşmakta. Bu videonun konusu YKS'den yeni çıkmış öğrenciler olduğu için bu videoyu onlar için çektim. Diğer üniversite mezunu ve diğer ön lisans mezunu arkadaşlar için de ekstra bir video yapabilirim. Yine yorumlarda belirtebilirsiniz. Evet, YKS tercih döneminde eğer Almanya'da okumak istiyorsanız ve bu alanda profesyonel bir danışmanlık arıyorsanız bu konuda sizlere Avrupa Göç ekibimizle birlikte yardımcı olmak isterim. Aşağıda bulunan açıklama kısmındaki formu doldurarak bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Aynı zamanda genel süreç hakkında bilgi almak ve benimle birebir görüşmek isterseniz onun da linkini aşağıya bırakıyorum. Oradan bu görüşmeyi temin ederek benimle birebir de görüşebilirsiniz bu konu hakkında. Almanya'da üniversite ile ilgili yine sorularınız varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ben bunları zamanım oldukça yanıtlamaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.